Banquet of discontent. And we shall gladly feast on those who would subdue us.
Hey Wednesday hayranları, en ürkütücü emoji avına hoş geldiniz. Şimdi farklı olanı bul. Wednesday ikinci sezon özel zamanı. Bu korkutucu emojilerden hangisinin sıraya uymadığını bulabilir misiniz? Gözlerinizi dört açın ve bir sonraki ürkütücü meydan okumayı kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Farklı olan Wednesday Addams'ı bulabilir misin? Evet, işte farklı olan. Bu tabloda hangi lanetli bıçak emojisi benzersiz? Etkileyici, bu olan benzersiz. Farklı olan korkunç bebeği bulmayı dene. Aha, bu bebek diğerlerinden farklı. Farklı olan emojiyi bul. Aynen öyle, bu farklı olan. Burada benzersiz perili ev emojisini görebiliyor musun? Vay, harika. İşte benzersiz olan. Hangi mum emojisi farklı görünüyor? Güzel yakaladın, harikasın. Yanında Thing olmasını mı, yoksa Hayda ile yüzleşmeyi mi tercih edersin? Bu Thing emojilerinden biri diğerlerinden ayrılıyor. Bingo! Tam isabet! Bu satırda benzersiz fener emojisini bulabilir misin?
Kartal gibi gözler, işte farklı olan. Hangi klasik piyano emojisi diğerlerinden farklı? Mükemmel, işte bu. Bakalım farklı olanı bulabilecek misin? Harika iş. Bu farklı olan. Hangi tabut emojisi farklı? Aynen öyle. Doğru yerdesin. Farklı olan siyah tişörtü bulmayı dene. Bu siyah tişört farklı. Tek başına duran emojiyi bul, gözlerini aç ve bak. Tabii ki el bombası. Benzersiz Uncle Fester emojisini bulabilir misin? Bu diğerlerinden farklı. Hangi emoji farklı olan? Doğru, doğru yoldasın. Bakalım farklı olanı bulabilecek misin? Harika iş. Bu farklı olan. Farklı olan anahtarı bulabilir misin? Doğru cevabı açtın. Bu tabloda hangi keman emojisi benzersiz?
İşte farklı tınlayan keman. Farklı olan zombiyi bulmayı dene. Doğru, farklı olanı yakaladın. Bu resmi tamamlamak için hangi yapboz parçası mükemmel uyuyor? Aynen öyle. Bu bir numaralı parça. Farklı olan örümceği bul. Aha, onu buldum. Burada benzersiz emojiyi görebiliyor musun? Bu arının farklı olduğunu görebiliyorum. Hangi teleskop emojisi farklı görünüyor? Bu benzersiz. Bir ateş emojisi sönmüş. Bunu bulabilir misin? Tam isabet. İşte bu. Bu satırda benzersiz polis memuru emojisini bulabilir misin? Vay, tam burada saklı. Hangi kaktüs bitkisi emojisi diğerlerinden farklı? İşte burada. Gözlerini aç ve iki görsele dikkatlice bak. Üç farkı bul.
İşte üç fark. Bakalım farklı olan emojiyi bulabilecek misin? Evet, farklı olanı görebiliyorum. Hangi Eugene Ottinger emojisi farklı? İşte bu karede saklı. Harika iş çıkardınız. Wednesday dedektifleri, tüm farklı olanları bulabildiniz mi? Yoksa birkaç ürkütücü emoji sizi kandırdı mı? Skorunuzu yorumlarda paylaşın. Daha fazla korkutucu ve eğlenceli meydan okuma için abone olmayı ve zil ikonuna basmayı unutmayın. Sonrakine göz atın.